Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yeni gelecek kromatik karakteri sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve onun dışında on dokuzuncu sezon Brawl Pass'ine sizlerle birlikte tekrardan göz atacağız. Brawl Stars güncelleme videolarını seviyorsunuz. Videoya başlamadan önce bir tane like atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum diyorum ve on dokuzuncu sezon Sihirli Orman sezonu sizlerle birlikte bakacağız. Şimdi benim dikkatimi çeken bazı konular var. Onları size söyleyeceğim. Normalde biliyorsunuz üst yolda kırk beş kredi veriyordu ve alt yolda da doksan beş veriyordu. Yani ya doksandı ya doksan beşti. Ee, sanırım doksan beşti, öyle hatırlıyorum ben. Bunu yetmişe düşürmüşler ama bunun bir sebebi var diye düşünüyorum. Onu da bir söyleyeyim. Biliyorsunuz ki oyuna şu an star hediyeleri gelecek. Bu star hediyeleriyle birlikte toplam ödül mü diyeyim, loot mu diyeyim ona bilmiyorum ama yani bir sezonda toplayacağımız kredinin yüzde yirmi yirmi beş daha fazlasını toplayacağız. Onu dünkü videoda zaten sizlere söylemiştim. Yani bu yetmiş olması kötü bir şey değil. Bunu bir şekilde dengelemişler. Yani dengelenmiş hali bile şu anda artmış durumda. Ve biliyorsunuz ki birinci kademede iki bin yedi yüz elli mücevher veriyordu. onuncu kademede de bin altı yüz mücevher veriyordu. Bunlarda bir değişiklik yok. Araya baktığımız zaman da aynı şekilde güç puanları ve, e, altınlar vesaire bunlar devam ediyor. Elmaslarımız yine kroma kredilerimiz var. yirminci aşamadaki spreyimiz bu şekilde. İlerliyorum. otuzuncu aşamada her zaman olduğu gibi karakterimize ulaşıyoruz. Cordelius karakteri ve tabii ki rozetleri de başlıyor buradan itibaren. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Yeni oyuncu simgesini görüyorsunuz. kırk üç, kırk üçüncü aşamada. Devam ediyorum. Yine farklı farklı rozetleri var karakterin yetmişinci kademeye kadar. Tabii ki kostümlü halinin de rozetleri var. Ve yetmişinci aşamada da Mantar Spor Cordelius kostümünü görüyoruz arkadaşlar. Ve şimdi geliyorum karaktere. Karakterimize şöyle hemen hızlıdan bir bakalım. Suikastçı bir karakter. Açıklaması: sihirli ormanın bakıcısı ve bekçisi, mantarlara bayılır, yabancıları da hiç sevmez diyor. Böyle bir açıklaması var. Şöyle kendi etrafında döndüreceğim. Bir görelim. Karakterin kostümsüz hali bu şekilde. Şöyle isterseniz hemen kostümlü haline de bakalım. Mantar Spor Cordelius kostümü de bu şekilde. Şöyle bir dış görünüşünü gördünüz. Son olarak şu kostümü de hemen beraber bir alalım. Dönüşünü falan da görmüş olalım ben. Bu da zehirli Cordelius kostümü, yirmi dokuz elmasa veyahut da bin mücevhere sahip olabilirsiniz. Yani az öncekinin kaplanmış hali bu ya. Bunda ekstra bir şey yok hareket olarak. Bunda hareket... Ay, hiçbirinde hareket yokmuş. Tamam. Hepsinin dış görünüşü değişiyor sadece. Kostümler ve normal hali bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman dört bin sekiz yüz sağlığı var. Kara-, hareket hızı çok hızlı diyor. Saldırısı mantarlar. Cordelius bahçe aletinden iki mantar ateşler. Mantarlar isabet ettikleri düşmanlara hasar verir. iki çarpı bin doksan. Brawl Talk'ta tabii ki biz bunu farklı görmüştük. Şöyle bir göstereyim. O görmüş olduğumuz bin doksan artı bin dört yüz gibi bir şeydi. Bu bin dört yüz yıldız gücüyle oluyor. Bakın açıklama mantar kombosu. İkinci mantarda ilk mantarla aynı hedefe isabet ederse yüzde otuz daha fazla hasar verir diyor. Bunu da burada söylemiş olayım.
Menzili normal, doldurma hızı çok hızlı. Süperine baktığım zaman burası benim alanım. Cordelius'un ateş ettiği gölge mantarı duvarlardan geçip hem isabet ettiği hedefi hem de kendini sekiz saniyeliğine gölge alemine ışınlar. Gölge aleminde Cordelius'un hareket hızı yüzde yirmi daha fazladır ve atışlarını yüzde otuz daha hızlı doldurur diyor. Menzili de uzun. Karakterin açıklaması bu şekilde. Şimdi kostümlü haliyle bir karakteri normal bir deneyelim. Denedikten sonra da her zaman olduğu gibi beraber yıldız güçlerine bakacağız ve aksesuarına bakacağız. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Karakterimizin bakın bir çember var. Bu çemberin içerisinde duran karakterlere göre ultisi doluyor. Zaten onu görebiliyorsunuz. E, menzilimiz bu şekilde. Bakın birinci yıldız gücünü de aradan çıkarmış olduk aslında. bin doksan artı bin dört yüz on yedi vuruyor. Size bunu nasıl gösterebilirim? Bak şöyle tam ucunda bir durayım. Bir tane vurup kaçmam lazım da biraz. Heh, tamam bakın bak bin doksan vurdum. Hop bir daha vuruyorum. Tekrar bin doksan vurdum. Çünkü aynı hedefe vur. Yani bir kere vurdum. İkinci mermi de değdiği zaman yüzde otuz daha fazla hasar veriyor. Bakın böyle vuruyorum. bin doksan bin dört yüz on yedi. Şöyle atıyorum. bin doksan vuruyorum. Bir daha ayrı vurduğum zaman tekrar bin doksan vurmuş oluyorum. Yani yıldız gücü geçerli olması için aynı hedefe vurmanız lazım. E, ultimizi bastığımız zaman da hani şuradaki uzaktakine basalım mesela. Bayağı uzun bir menzili var. Bakın hem hızlanıyorum şu an. Hızım arttı. Böyle bu şekilde bunu kendimiz ruhlar alemi, gölge alemi miydi neydi, oraya ışınlanıyoruz. Yani bu şekilde saldırabiliyoruz. Hızımız artıyor vesaire. Diğer herkese de iletişimimiz kesilmiş oluyor. Şimdi karakterin tekrardan birinci yıldız gücüne baktık zaten. Birinci yıldız gücünü size tekrardan göstermeyeceğim. İkinci yıldız gücü Mantar Krallığı. Cordelius süper özelliğini kullandığında gölge aleminde üç tane mantar oluşturur. Bu mantar takım arkadaşlarını bin doksan puan iyileştirir. Düşmanlara ise aynı miktarda hasar verir diyor. Şimdi şuna bir bakalım. Eğitim alanına tekrardan girdim. Şöyle bir ultimi doldurmam lazım. Evet, yıldız gücünü bu arada değiştirdiğimiz için görmüş olduğunuz gibi bin doksan bin doksan vuruyoruz artık. İkincisi olmuyor. Şimdi buraya bir ışınlanıyorum ben arkadaşlar. Gölge alemine. Ve bakın mantar var burada. Bu mantarı aldığım zaman görmüş olduğunuz gibi üç yüz altmış üç iyileşiyorum. Ya bunu bir tekrardan bir göstereyim. Tam gösteremedim. Şuradan bir ultiyi almak istiyorum. Evet bak buna ultiyi attım. Şöyle bir tane aldığım zaman bakın üç yüz altmış üç, üç yüz altmış üç, üç yüz altmış üç tekrar alıyorum. Yine can alıyorum. Bak şöyle bir daha bir alayım. Çıktıktan sonra da can vermeye devam ediyor. Yine aynı şekilde sıkıntı yok. E, mantarlar bu işe yarıyor. Gelelim şimdi aksesuarlara. Yeniden Ekim. Birinci aksesuarın ismi Cordelius hızlı bir miktar ileri atlar diyor. Bu Eve'in direkt şeyine benziyor. Onu bir göstereyim size hemen serisinden. Evet şöyle duvarın dibine geleceğim hatta. Bakın şöyle bastığım zaman direkt zıplıyorum ama Eve kadar fazla zıplamıyor bu arada. Yani ileriye doğru kendini bir ufak fırlatıyor şöyle. Şöyle çapraz falan zıplamayı bir deneyelim mesela. Nasıl olacak?
Şak. Yani çaprazda bir nebze yine zıplıyor. Geldim şimdi karakterin ikinci aksesuarına. Cordelius bir sonraki saldırısında düşmanını bir buçuk saniyeliğine saldırı yapmasını engelleyen zehirli bir mantar ateşler diyor. Bir de şöyle kostümsüz haliyle oynayalım. Onu da bir görelim. Yani şu an zaten karakteri hiç bilmediğim için kostüm veya kostümsüz bana garip gelmiyor. Hepsi kostümlü gibi geliyor yani baktığı zaman. Çünkü gözümde hep farklılar. Bakın normalde burada vuran bir tek bu asker var. Aksesuarımı bastığım zaman bakın engellemiş oldum bir buçuk saniyeliğine. Ve fark ettiyseniz normalde iki tane mermi atıyor. Aksesuarı bastığımda tek mermi atmış oldum. İkinci gitmedi. Bakın bin doksan bir tane vurdum. Ve kısa süreliğine onu engellemiş oldum. Bir de peki bununla ulti bassak böyle bir farklılık olacak mı? Yani fark etmiyormuş. Kostümlü kostümsüz halinde şu an ulti fark etmiyor. Geldim şimdi Mantar Spor Cordelius'a. Ben az önce zehirliyle oynuyordum. Benim kafa gitti. Bunlar tabii ki aynı olacak birbiriyle. Farklı olacak olan Mantar Spor. Evet. Mantar Spor da çok saçma ya. Ekmek spor gibi abi. Mantar Spor ne? <laughs> Yani neyse buna da bir bakalım. Şöyle bir atışına falan. Aa, yürüyüş farklı. Bir dakika bir zıplayalım. Ha, zıplamayı almadım ki ben gerçi. Doğru. Vuruşumuz da farklı yine. Peki. Ha, aksesuar farklıydı ama düz vuruş da yine farklı. Peki bu gölge alemi miydi? Ruhlar alemi miydi? Oraya geçince bir farklılık olmuyor. Orada evet. Orada yine aynıyız. Ama attığımız ulti farklıydı sanki yine baktığım zaman. Şöyle bir tekrar ultiyi alıp bir buraya doğru bir fırlatacağım. Sanki bu giden şey farklı gibi geldi bana. Umarım sallamıyorumdur. Gözüm şu an çünkü daha tam olarak alışmadı ko- karaktere, kostüme. Şöyle bir de son olarak sizlere karakterin rozetlerini göstermek istiyorum. altı, on iki, on sekiz, on dokuz tane de rozeti var. Şöyle farklı olanları basacağım. Ha, böyle bir tane bir rozet. Peki başka neler var farklı olarak? Şu farklı. Aynısının, evet, aynısının kostümsüz hali. Bir fark yok. Ekstra baktığım zaman değişik bir şey görebilecek miyiz? Yani alkış var, sevinme var, okey var, kalpli olan var. Onun dışında farklı bir şey yok arkadaşlar. Hadi şuna da bir basalım. Son olarak bunu da size göstermiş olayım. Yeni gelecek olan kromatik karakter bu şekilde ve Brawl Pass bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.